Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz. Ama Allah ki, alabaki. Bu gitti. Bunlar gitti. Barış. Buradan görünürsün. Bu da gitti. Adam tertemiz. Abi bu ne, her yerde adam var. Lan benim yanıma adam geldi. Bunlar çekelim. Hepiniz sıra gelecek arkadaş. Bekle. Çıkmadı la, böyle tahmin etmemiştim. Al abi şunları al. Aa, adam lan. Abi nereye oynasam ya? Neyse buraya oynuyorum. Aa, adam önümde koşuyor. Lan hayır. Lan çekemedim baygını ya. Lan sen nereye çıktın lan? Aa, araçladılar valla. Aç bombayı tutun bakayım. Hop öldü. Lan nasıl ölmedin lan? Oğlum hadi ya. Neyse. Abi aha, altta adam var lan. Sakin olun lan. Abi alt. Neredesiniz lan? Gel lan buraya. Allah ekber. Kör oldum. Allah'ım kör oldum ya. Sonunda vurdum ya. Abi şu canım bir döneyim. Oynamayın. Şunu bir döneyim 2 dakika ya. Gelin lan. Gelin lan. Aa. Bu gitti. Buradaki. Lan vuramadım. Allah Allah ekber. Lan. Adamı niye vurdun lan? O benim kilimdi lan. Şunu çekelim. Oy oy tamam abi, sakin tamam, sakin ya. Elim yanıma uğraştı kurban. Bas canı. Abi bir kask bulamadım ki ya. Şaka gibi. Sana bir molotof iyi gider ya. Tut şu molotofu kardeş. Tutmadı ya, değersin. Bu adam aşağı adı. Bunu neredesin lan? Aha gördüm. Ne yapıyorsun orada? Yat.
Tut kardeşini. Adam var ya 2 saattir aynı yerde, yemin ediyorum deliresin. Ha? Ne yapıyorsun lan? Gel lan buraya. Yat. Bu da gitti. Tut bu bombayı. Lan adam uçuyor. Lan. Adam deli olabilir arkadaşlar. Şimdi ne olacak? Lan. Lan sen nereye çıktın tepe? Yapma gözünü seveyim. Atma bombayı, atma. Allah. Lan abi adama kaç tane bomba var? Yeter. Aha. Onu vuruyorlar. Hayır lan bomba. Tamam yemedim. Öyle sabahtan beri bomba atıyorsun. Bomba öyle değil. Böyle atılır abicim bak. Tut şunu. Yedim bunu. Canı yarım falan. İşte bundan kaçınca bunu da öldün. Lan nasıl ölmedin? Nasıl ölmedin ya? Al şöyle abi, üçerek kırılmış. Kardeş. Ha adam adı. Ama hayır lan. Allah'ım kör oldum ya. Yemin ederim direği parçaladım. Bomba atma lan. Lan atla. Ha. Atlamam daha iyi olmuş. Oğlum oyna lan. Ya işte tepedeki adamı korum. Tepede adam vardı ya. Ya böyle bir şey olamaz. Baksana hala sıkıyor hıyar. Oğlum rahat dur lan. Oyna. Oyna. Oynama adam. Adam oynayacak gibi yapıyor, oynamıyor ya. Bak gene aynısını yapıyor. Abi arkada geldi. Bomba çekti. Allah'ım ne yapacağım, ne yapacağım. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Kaçtım, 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 kaçtım. Gelme. Gelme lan. Gelme. Lan hayır ya. E ben geri geldim kardeş. Aha üstte adam var. Oğlum ne edeceğiz he? Sakin ol beyler. Bak hele baba bomba atıyor bak. Hayır lan. Kim attı sen bomba?
Sakin. Oo bunlar kaç, bunlar kalaba. Bak bak karşıda da var. Emimleri var. Kafamı kaldırdım ben öldüm. Kardeşim sen de sakin olabilirsin. Biri bomba çekti, biri oradan pik ya. Ben ne yapacağım ya? Oğlum gelme lan. Duvarı ilk defa kullandım bu arada. Geldim. Hayır, hayır abi gelme abi gelme. Yedim. Oy o da bana vurdu. Canım bir. Gelme gelme gözünü seveyim oynama. Lan hayır lan.